Erciyes Üniversitemiz gerçekten birçok alanda zaten araştırma üniversitesi olmasının gereğini yapıyor. Birçok alanda birçok yeniliklere, inovasyona katkıda bulunan, bulunan bir üniversite. Bunlardan bir tanesi de bildiğiniz gibi aşı çalışmaları, Covid on dokuza karşı yerli aşımızın geliştirme çalışmaları. Bununla ilgili e, Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın ve Sağlık Bakanlığı'nın e, bünyesinde olan gruplar çalışmalara devam ediyor. Ee, yaklaşık on yedi on sekiz tane merkezde aşı çalışmaları sürdürülüyor biliyorsunuz. Bunlardan birkaç tanesi e, benim bildiğim kadarıyla işte faz üçe geçen Erciyes Üniversitemizde geliştirdiğimiz aşımız, Turkovac aşımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın da ismini koyduğu Turkovac aşımız faz üç çalışmaları devam ediyor. Ee, Sanayi Teknoloji Bakanlığı TÜBİTAK bünyesinde biliyorsunuz faz ikide olan bir çalışma var. Yine faz birde devam eden birkaç çalışma var. Bizim aşımız bağlamında biz protokolle zaten aşımızı TÜSEB'le birlikte yapıyorduk biliyorsunuz. Erciyes Üniversitemiz ve TÜSEB birlikte desteklemişti aşımızı. Bu bağlamda biz protokol kapsamında zaten aşımızı e, Sağlık Bakanı TÜSEB'le devretmiş olduk. Tabii ki biz e, peşindeyiz. Yani devamlı istişare halindeyiz Sağlık Bakanlığımızda. Şu anda faz üç çalışmaları devam ediyor. üç merkezde biliyorsunuz. Ama yakında yirmi otuz merkezde faz üç çalışmaları e, hızlanacak. Bunlardan bir tanesi Erciyes Üniversitesi. E, sanırım kısa bir zaman içerisinde Erciyes Üniversitesi, Üniversitemizde de faz üç çalışmasıyla ilgili e, merkezde bir olacağız ve buna devam edeceğiz. Tabii biz bununla gurur duyuyoruz sevgili öğrenciler. E, Erciyes Üniversitemizin gerçekten birçok e, kırk iki araştırma merkezi var. Bunlardan aktif, çok çok aktif olan e, önemli on on beş tane merkezi var. Bunlardan bir, birkaç tanesinden bir tanesi de E, ila, e, aşı uygulama araştırma merkezimiz. E, bu bağlamda da bir gönüllülerle ilgili zaten e, bizi çok arayan oluyor. Özellikle aşı karşıtlığını asla kabul etmiyoruz. Herkes aşı olması lazım. Buradan ifade etmek istiyorum ama bazı gönüllülerimiz e, biz Turkovac aşısını bekliyoruz. E, milli aşımız olacağız e, diye bekliyor. Biz de onlara Erciyes Kayseri bağlamında yirmi otuz gün daha bekleyin inşallah çıkacak diyoruz. Ama bu, bu arada onların aşı olmasını da ısrarla istiyoruz. Çünkü aşı olmak bizi ancak pandemiden kurtaracak tek şey aşı. Bunu da ifade etmek istiyorum. Ee, yani şu anda e, faz üç çalışmalara devam ediyor Turkovac aşımızın. Ama kısa zaman içerisinde bu merkezler genişleyecek, daha çok merkezde yapılacak. Belki birkaç tane yurt dışı merkezde bu içerisine girecek e, ve kısa zaman içerisinde sonuçlanacağını ifade edebilirim. E, biz tabii bu arada e, aşımızla ilgili bazı ek çalışmalar da yapıyoruz Turkovac aşımızla ilgili. E, biliyorsunuz şu ana bir, birkaç ay öncesine kadar İngiliz varyantı çok ön, ön plandaydı. E, bununla ilgili biz hızlıca bir çalışma başlattık ve e, preklinik çalışmada transjenik farelerde yüzde yüz etkili olduğunu gösterdik. Bunu zaten Aykut Hoca da birkaç gün önce ifade etmişti.
E, şu anda da biz hemen bir proje, yeni bir proje başlattık. E, en çok şu anda gündemde olan Delta varyantı ile ilgili de çalışmaları başlattık. İnşallah onda da e, iyi bir sonuç alırız diye ümit ediyoruz ama bunun sonuçlarını sonuçlandıktan sonra zaten kamuoyuna e, duyuracağımızı buradan ifade etmek isterim. E, ekiplerimiz hızlı bir şekilde çalışıyor. İnşallah en kısa zamanda da acil kullanımda e, yerli aşımız kullanıma girer e, ve herkesin, tüm milletimizin, tüm e, insanlığın umudu olur diye ümit ediyoruz.